Kral kütüphaneden çıktı. Kral şimdi eve gidiyor. Eve gidiyor, size programı söyleyecek ve neler çalıştık onları göstereceğim. Hadi eve gidelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Ama önce Rıfkı'yı düzeltmem lazım. Gene intihar etmiş. Rıfkı nedir bu senden çektiğim be? Kitaplarımı alayım, hemen konuşmaya gireceğim. Şöyle hazırlamıştım, koydum kenara, aldım. Ve baştan AYT kimyadan tut denemelere kadar hepsini teker teker size göstereceğim. Hadi direkt videoya geçelim. Çok uzatmayacağım bugün. Gırgır şamata yok. Bugün biraz ciddiyet. Şimdi öncelikle TYT matematikle başlayalım. Biz nerede kalmıştık TYT matematikte? Şu yaş problemini bitirmiştik. Sonra geldik diğer test kitabımıza, soru bankamıza yani. Bu arada soran olmuştu. Onlara da cevap vereyim buradan. Ben TYT matematikte hangi kaynakları gidiyorum? Mert Hoca'nın video ders kitabı ve soru bankasını gidiyorum. Çok uzun sürüyor ama olsun, geliştiriyor mu geliştiriyor. O yüzden devam ediyoruz bununla. Şimdi yaş problemleri şöyle bir iki testimiz kalmıştı. Onları bugün bitirdik. Ben çok yavaş ilerliyorum bu arada problemler kısmında. Bilmiyorum neden ama mantığa geçer geçmez oradan ışık hızıyla inşallah hızlı ilerleteceğiz. O yüzden şimdilik yavaş gitmeme bir şey demiyorum. Ama arttırmam lazım tabii ki de. Yarın da yüzde problemlerine geçeceğiz bu arada. Bugün neler yaptık? Deneme çözdük bir tane. Böyle her gün deneme çözüyoruz branş TYT biyolojiden. Şöyle göstereyim size direkt denemeyi. Şöyle 10. denemeyi çözdük. Sonra TYT kimyaya geldik. TYT kimyadan da bir tane deneme attık. Şöyle. Hemen size onu da göstereyim. Deneme 15 çözdük. Bazen iki deneme çözüyorum. Bazen bir deneme çözüyorum. Değişiyor güne göre. O yüzden net bir sayı veremem. Şimdi geldik elektrostatiğe. Elektriğe başladık biz bugün. Şöyle göstereyim size. Biz şöyle elektrik çalıştık. Nereye kadar geldik? Elektroskobu göstermiştim. Ben size göstermiştim bunu. Pardon, çok özür dilerim. Elektriksel kuvvete geçmiştik. Aynen öyle. Şimdi buradan başladık biz bugün. Şöyle geldik. Şöyle testlerimizi çözdük. Sonra potansiyel fark ve akıma geldik. Elektrik devreleri işte. Buradan bugün yoğunlukla TYT fiziğe çalıştık. Yani size gösterdim zaten. Üstüne soru çözdük. 3D kitabımızdan. Şöyle onu da göstereyim size. Hızlıca. Nerede? İkinci testteydik biz. Şöyle. İlk testi dün size göstermiştim zaten, onu çözdük. Sonra ikinci teste geldik.
Şöyle 2, 3, 4. test, devreler işte. 8. test. Burada durduk. Çünkü ne yaptık? Elektrik akımı ve potansiyel fark 2 test, sonra üreteçler. Yarın bunları çalışacağız. Sonra geldik AYT kimya kısmına. AYT kimya kısmına çok yetişemedim. Çalışamadım o yüzden fazla. Molal derişim işte. Sonra koligatif özelliklerin başına geldim. Şu iki yarım sayfayı çözdüm. Oradan da bitti. Bugünlük bu kadardı. Fazla konuşamıyorum. Çünkü hava da soğuk bu arada. Bugün moralim de düşük biraz. Bilmiyorum neden. Hep sizin moraliniz düşük olamaz. Yani biraz da benim moralim düşük olsun. Ne bileyim, bugün de böyle olsun. Bir şey olmaz. Şu an bilmiyorum. Kanala bakıyorum ara sıra. Çok güzel yorumlar geliyor. Bazen giriyorum bakıyorum, bazıları abonelikten çıkıyor. Bu beni çok üzüyor bu arada. Ama bazıları da onların yerini doldurup tekrar abone oluyor. Onları çok seviyorum. Onlara buradan öpücükler gönderiyorum bu arada. Ve bugünlük bu kadardı videom. Çok konuşamadım. Modum yerinde değildi. Ama yarın telafi edeceğim inşallah. Bir güzel çalışma yapalım. Bir de dur anlatayım niye modum yerinde değildi. Biz kütüphaneye gidiyorduk. İkide bir elektrik gidiyordu akşam. Gidiyordu geliyordu gidiyordu geliyordu. Telefonumu şarja taktım. Dedim şimdi iPhone'umu bozacağım. Çıkarayım o şarjdan. O şarjdan çıkardım. Şimdi birileri şarj diyecek. Şarj değil şarj diyecek. Aynen. Kanka ben istediğimi söylerim. <laughs> Yani şarj şarj fark etmez. Ama konuşurken tabii ki de şarj diyelim. Şarj. Şarj. Rıfkı ne diyelim? Rıfkı söylesin ya. Şarj. Rıfkı da şarj diyor. Şarj değil şarj. Tamam. Çözdük bunu. Sonra oraya gittik kütüphaneye, bir baktım ışığı açtım, içeriye girdim etüt salonuna. Baktım elektrik geldi. Ayağım hayırlı hayırlı gelmiş demek ki oraya. Direkt elektrik geldi. Herkes öyle bakıyor bana. Niye bakıyorsunuz abi? Hayırlı insanız biz. Hayırlı olmasak siz beni izlemezsiniz yani. O yüzden tekrar sizi öpüyorum. Abone olun, yorum yapın. İyi akşamlar.